Merhaba arkadaşlar. Altın Aile kanalına hoş geldiniz. Bugün ormanda hatırlarsanız bir üçgen işareti bulmuştuk. Oraya doğru gidiyoruz. Hem dedik etrafı çekelim, size gösterelim. Hem sohbet edelim. Şöyle. Hem de birkaç bir şey anlatalım arkadaşlar. Ee, öncelikle bizi izleyen, beğeni atan, güzel yorumlar atan herkese teşekkür ederiz. Yani hepinize Allah razı olsun. Ee, bunun dışında bir de yani sayılı kişi, birkaç tane kötü yorum atanlar var. Ee, böyle hakaret niteliğinde. Ee, onlara da bir açıklık getirmek istedim. Ee, mesela bir arkadaş yorumda demiş ki e, video çekerek insanları kandırmayın. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Biz eğer insanları kandırmış olsak sizce araziden sabahtan akşama kadar kurşun mu çıkar yoksa para mı çıkar? Yani biz nereden baksanız her videomuzda ya kurşun ya boş kovan falan çıkartıyoruz. Yani şimdi biz insanları kandırsak bizim değerli eşyalar bulmamız gerekir, öyle değil mi? Haksız mıyım?
Öyle.
Ya sırf yorum olsun diye oraya hani e, karalama amaçlı kötü yorum atanlar var. Mesela e, biri de demiş ki siz şöhret olmaya çalışıyorsunuz, ünlü olmaya çalışıyorsunuz.
<laughs> Sanatçı olacakmış. <laughs>
Sanatçı olmaya çalışıyoruz.
Hı.
Ya biz bu yorumu okuyunca güldük. Bizim ünlü olma gibi ya da meşhur olma gibi derdimiz olsaydı gider şampuan reklamlarında oynardık. Ee, yani işin gerçeği şu yani. Bizi seven bir kitle var, Allah razı olsun. Ha tabii ki sevmeyenler de eleştirenler de olacak. Biz elimizden geldiği kadar videolarımızı dürüst yapmaya çalışacağız. Dürüst de yapacağız daha doğrusu. Ama illaki kötü yorumlar da olacak. Yani saygı çerçevesinde her türlü kötü yoruma da açığız. O konuda da sıkıntı yok. Ama sen bize insanları kandırıyorsun. Yok işte insanların şeyiyle bilmem neyle oynamayın dersen ben de sana o zaman derim ki git kardeşim oyuncak dedektörlerle sabah akşam kasa patlatanları izle. Haksız mıyım? Sen ne diyorsun?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani biz insanları kandırmak gibi bir amacımız olsa sabah akşam arazide kasa patlatırız, kasa açarız. E biz bunu niye yapmıyoruz? Biz doğalız. Biz arazide ne varsa onu çıkartıyoruz. E arazide ben size sabah akşam hani ne bileyim taşları boyayıp külçe altın çıkartsam olur mu? Olmaz. Ne olur bu? Asıl üçkağıtçılık bu olur.
Bu arada bu ormandan yukarı çıkacağız arkadaşlar. Nasıl yapacağız bilmiyor, bilmiyoruz ama bir şekilde çıkacağız. Burada videoyu duraklatıyorum arkadaşlar. Bundan sonra e, metal bulduğumuzda kazdığımız yerleri göstereceğiz yani. Hani kimsenin aklına soru işareti kalmasın. O kardeşimiz mesela çok güzel bir yorum yapmış. Demiş ki hani buluyorsunuz ama kazarken göstermiyoruz. Senin için göstereceğiz. <laughs> Yeter ki gönlün olsun.
<laughs> Yani. Çıkalım bakalım.
Evet arkadaşlar. Arayacağımız ormana geldik. Ha, güzel bir yermiş. Taşlar falan var. Şöyle. Burada arayacağız. Dedektörü kurduk. Açıyoruz. Arkadaşlar ee, hani çok yama olduğu için belki düşebilirim, kalkabilirim. <laughs>
<laughs> Yuvarlanabiliriz.
Ha, yuvarlanabilirim.
<laughs>
Hani elimden geldiği kadar iyi çekmeye çalışacağım. Hani kamera çok fazla zıplar oynarsa da kusura bakmayın lütfen. Başlayalım. Kazmayı uzak tut.
Tamam.
<laughs> Dakika bir, ben daha çıkamıyorum ki. <laughs> Burada bir şey var ama kırık kırık.
Bakalım.
Bakalım mı? Bak bakalım. Bak. Derin gösteriyor ama.
Değil mi? Çok fazla derin değildir. <laughs> Bakayım pinpoint ne?
Onu pinpoint görmez. Bir dakika.
Bak bakayım.
Taşı ötmediyse.
Sanmam.
Ee, gitti. Bir pinpointle bak bakalım. Bu arada arkadaşlar belki ilerleyen günlerde dedektörü değiştirebiliriz. Ya bunun sebebi de bazı arazilerde dedektör e, taşları ötüyor. Ya bunu da e, bu zamana da keşfetmemiştik ama geçen de bir araziye gittik mesela. Daha önceden video atacaktık biz. Ama dedektör susmadığı için video atamadık. Hala bir şeyler az daha mı yukarıda ya? Neyse bunu geçelim. <laughs> Bulamayacağız. Taşa mı ötüyor? Anlamadım ki.
Allah Allah. Lütfen
Bir ses de burada var ama.
Yok.
Taşımıyor. Taşımıyor.
Taşı ötüyor ya. Ah. Bu taş değil.
Evet. Uzaktan algıladığı için herhalde aşağıdan.
Bu biraz daha net. Buna bak.
<laughs> Tamam.
Ya bazen işte böyle taş ötme gibi durumları oluyor. Büyük bir ihtimal mineralli taşlar.
Şöyle baksana. <laughs>
Aslında ormanda çöp olmaz ama
Yani.
taşı çıkar.
Yuvarlanma.
Yuvarlama. Bak pinpointle. on santim falan gösteriyordu. Hı. Elinde.
Aha.
Ne?
Bilmem. <laughs>
Ne?
Ha, ka kaşık. Kaşık mı?
Yine mi kaşık?
<laughs> Kaşık mıydı yani?
Kaşığa benziyor da değil herhalde. Böyle bir şey çıktı arkadaşlar.
Kırılıyor. Fazla şey bastım. <laughs> Çürümüş bayağı.
Çürümüş. Demir de olabilir ya ama şöyle bakarsan oval.
Hmm.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Videoyu durdurmayacağım.
Tamam. Şu kapatayım da.
Kapat. Al bunu. Ya da senin cebin yok mu?
Ben de cep yok. <laughs> Taşı da aynı olduğu yere koy.
Kaç oradan. Kaç oradan.
Arkana şimdi.
Az hassasiyeti düşürelim ya.
Aynen.
Böyle bir yer arkadaşlar. Hı. Hani sen diyorsun ya taşa mı ötüyor acaba dedim. Harbiden.
<laughs> Taşa mı ihtiyacım var?
<laughs> Bir tane de burada var ama. Rakam on sekiz on altı arkadaşlar. Ama hafiften bir kırma var.
Bakalım.
Bakalım. Uf.
Orman olduğu için merak ediyorum. <laughs> Tek bir şey, şey yapma. Ah, neredeydi ora? Bura mıydı?
Ya benim bildiğim eleştiri böyle olur.
Yani.
Kazmadan gösteriyorsunuz.
Yani bir de kazalım bakalım hadi. <laughs> Sonra sıkıldık deme ha. <laughs> Canımız sıkıldı deme.
<laughs>
<laughs>
Sen videoları kes direkt çıkar.
Yani.
Bak bakalım.
Ha, buldun lan.
Nerede lan? Nereye yatıyor? <laughs> Çıkmamış.
Kas kas. İyi, ormanda metal var demek.
Elime tiken battı. <laughs>
Hani ya? Yavaş. Bak tıt.
Allah Allah.
Allah Allah ki Allah Allah. Aldın. Mı?
Yok.
Elinde. Kaybetme.
Aha.
Ne?
Kurşun.
Kurşun mu?
He. <laughs>
Kurşun çıktı arkadaşlar.
Şansa.
Devam ediyoruz.
<laughs>
Şu odaklama işini çözemedik bir türlü. Her şeyi çözdük de. Bir kurt kurt ediyor. Yok. Bak bu net ses ha.
Aynen. Çok güzel.
Bu net ses arkadaşlar. Buna bakalım.
Evet. Sen uygun bir yere geç.
<laughs>
Kaçayım. <laughs>
Ayakta duramıyoruz ki.
Allah.
Şöyle çekeyim.
Her yer dağ. <laughs>
Arkadaşlar bu video uzun olabilir. Hani lütfen kusura bakmayın. Hani siz böyle bir şey istediniz diye biz yapıyoruz.
Şuna aşağı.
Kaldır taşı. Demek ki şöyle bir şey var. Bu işi dürüst yapanı da sevmiyorlar.
Aynen.
<laughs>
Meyve veren ağacı taşlıyorlarmış ya. Onun misali.
Ben sana dedim şuraya biraz çimento götüreyim de define kasası yapalım dedim.
Ne bileyim. <laughs> Ay.
<laughs>
Şunlardan. Yok.
Yok mu ya? Ya bizde de bu sıkıntı var işte.
Aha. Bulamıyorum.
Bulduğumuz metali bir daha bulamıyoruz. Taş o.
Aha.
Ne? O ne lan?
Aa, böyle bir şey çıktı ama ne o?
Hadi bir dakika dur. Arkadaşlar böyle bir şey çıktı. Ne lan bu?
Ben de anlamadım.
Ne?
Oha.
Şey, iki tırnaklı bir şey.
Aynen çizgileri var.
Allah Allah. <laughs>
Şey mi acaba bu? Kemer tokası mı?
Bu da bir insanın kullanabileceği kemer tokasına benzemiyor mu?
Neyse, bilenler yoruma yazar zaten. <laughs> Devam ediyoruz arkadaşlar.
Kapattım.
Kapat orayı. Şu, şu çalı, çalıyı çek.
Dur bak, çekeyim bekle.
Yok.
Vazgeç.
İşte dediğim gibi arkadaşlar, arada böyle taş ötme yapabiliyor dedektör. Belki başka bir dedektöre geçebiliriz. Öyle bir planımız var.
Ayak da tutmuyor.
Ayak tutmuyor. Şu dedektörü az uzatmam lazım ya. Şu ağaç.
Ay şöyle düşün.
Bir dıt ediyor.
Bebeği de bulamadım. Aha.
Bir dakika. Ah, yuvarlanıyor.
<laughs>
Nerede etti o dıtı?
Ablalar yerleri yok
Bir dıt dıt. Ağaca bak.
He. Kalp gibi.
Kalp işareti. <laughs> Ağaçta kalp var.
<laughs> Kalp işaretini bulduk.
Devam edelim. Dur ben öne geçeyim.
Ama ben şöyle geleyim, yol veriyorum sana. <laughs>
Anam anam anam. Şöyle taşlık bir yer arkadaşlar. Bu da köpeğimiz. Şurada bir sinyal var. Durabilirsem.
Bakalım.
Rakam bir üç arkadaşlar. Abi orman deyip geçmeyeceğim, baksana. Metal var ormanda ya.
Kendini sağlam al.
Sağlama almaya çalışıyorum. Oo, taşa bak. Taşa bak, taşa, duvar gibi. Dümdüz.
Evet. Ağaç da üstünde
Aa, hayret. Dümdüz taş.
eskinin yolu muydu?
Bilmiyorum ki.
Patika yolu.
Sen neyse dur geliyorum, bak oraya.
Şimdi bu ne? Sağlı sıyırı. Aha, aha ne?
Ne?
<laughs> Sıyıra sıyıra buldum.
Böyle bir şey çıktı arkadaşlar. İlaç kabı.
Aynen.
Tamam, devam ediyoruz. Şu dedektörümü alayım. Az şunun başlığını uzatsana.
Başla.
Çok alçak. Çok kısa. Çek gel. Tamam. Uzaklaş, kazmayı görmesin. <laughs> Hem yuvarlanıyorum hem sinyal buluyorum. <laughs> Bir tane de burada var arkadaşlar. Rakam dokuz. Abi ormana bak lan, metal kaynıyor. Videoyu duraklatmıyorum. Devam. Ne çıkarsa bahtımıza.
Aynen. Nasip şans.
Ya biz bu duraklat başladı hani video uzun olmasın çabuk yüklensin diye yapıyorduk ama
Uzun olmasın diye yapıyorum. Ben bunu üç gün sonra yayında görebilirsiniz. <laughs>
bugün günlerden çarşamba.
Yani.
Ee, tahminime göre <laughs> cumartesi pazar izlersiniz bu videoyu.
Cumartesi, pazar.
Bulamadın mı?
Yo, nereye gitti o?
Bir tıt tıt etti. Bir dakika dedektörle. Ah, ah buldum mu?
Aha. Aha.
Ne o?
Kırılmış kovan.
Kovan çıktı arkadaşlar. Şöyle odaklarsa. Bu mermilerden çok var burada.
He. Bayağı şey olmuş burada. Ne derler ona? <laughs> Heh, aynen.
<laughs> Avcılık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ah. Şöyle şuralara da bakalım.
Aynen.
Bak. Aslında biz buraya kalıntı moduyla baksaydık çok daha iyi olurdu ama. Neyse.
Benim ayakkabım hiç tutmuyor. Sen yine iyi yürüyorsun.
Götümü sıka sıka yürüyorum.
Ses geldi.
Oo, sese bak.
Aynen. Ses çok güzel lan. <laughs>
Net. Bunu
Yani bir de şey demişler yani. Sürekli lan diyorsunuz. <laughs>
<laughs> ya o ağız alışkanlığı o lan deme de.
Ağız alışkanlığı yapacak. Yani. O da artık kaçıyor şey.
Ula uşağım gaz şurayı gaz.
<laughs>
<laughs>
Her yerde kök var ya. Gözüme toprak gitti. <laughs> Şu şey yapamıyorum, zarar veremem. Çıktı mı ki?
Bak bakalım.
Aha.
Ne o?
<laughs> Elime geldi direkt.
O ne lan kocaman?
Ne? O ne?
Bu ne ki? Şu telefonu bir odaklayabilirsem. <clears throat> Bu ne lan?
Allah Allah, bardak gibi duruyor. <laughs> Kırık bardak gibi.
Bardağın yarısı var, gerisi yok.
Ee, yarısı. Öbür diğer yarısı nerede acaba? <laughs> Aynen.
O da buralardadır. Aa, o ne lan?
Aa, ağaç, ağacı bak, az ağacı göstersene. Hiç görmüyoruz ağacı.
Arkadaşlar ağaçta bir şey gördük.
Gösterelim.
<laughs> Kapat orayı.
<laughs> Kapat.
Ver cebime atayım onu. Ağaçta
Ağacı, ağacı göster. <laughs>
şöyle bir şey var arkadaşlar.
Neymiş? Nasıl?
Neymiş ki neymiş.
Allah.
Birim yapmış bunu.
Ne bileyim ben, yeni yapım mı eski yapım mı? Hiç de anlamıyorum bu işte.
Ya biz anlamayız bu işten. <laughs> Ama demek demek ki buradan birileri geçmiş.
Üstüne.
Bunu anladık.
Aynen. Ya buradan geçtim diye işaret koymuş.
<laughs>
<laughs> Yolumu kaybetmeyeyim deyin.
Aynen. Yolunu kaybetmek için de olabilir.
Aynen. Hani ben buradan geçtim.
Şuradaki ağaca baksana bir. Bu nasıl ağaç lan?
O da enteresan.
Bak şurası yuvarlak.
He.
Çok acayip bir ormana geldik biz ya. Bak şuradan patika yol var ama yukarı.
Ağaçlar acayip. <laughs>
Bir dahaki videoda buradan yukarı çıkalım.
Aynen.
Arkadaşlar bu video gerçekten çok uzun oldu. Şimdi bizim bunu yüklememiz çok uzun sürecek. O yüzden bu videoyu burada bitirelim biz. İki part halinde yükleyelim.
Aynen. Part bir, part iki olur.
Bu, bu işaret mi bilmiyorum ama siz size kalmış yani. Siz yorumlarsınız. Biz anlamayız işaretten falan.
Yani.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
Kendinize iyi bakın.